Efendim biz de Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'e teşekkürlerimizi iletiyoruz. Değerli konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan canlı bağlantı yoluyla hitaplarını gerçekleştirecekler. Sayın Cumhurbaşkanım.
Rusya Devlet Başkanı değerli dostum Sayın Putin, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Direktörü Sayın Grossi, nükleer santralimizin kıymetli çalışanları, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Türkiye'yi dünyanın nükleer güç sahibi ülkeleri arasına sokacak büyük bir hamlenin sevincini paylaşmak üzere bir aradayız. Bu gurur günümüze iştirak eden, başta Cumhur İttifakı'nın ortaklarımız olmak üzere tüm misafirlerimize, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu törenle aynı zamanda milletimize olan bir sözümüzü, bir ahdimizi daha gerçekleştirmiş oluyoruz. Akkuyu Nükleer Güç Santralimizin üretime geçmesinden bir önceki aşaması olan nükleer yakıtların santral sahasına getirilmesine şahitlik ediyoruz. Hava ve deniz yoluyla gelen nükleer yakıtların santralimize teslimiyle birlikte artık Akkuyu bir nükleer tesis hüviyetini kazanmıştır. Böylece ülkemiz altmış senelik bir gecikmenin ardından da olsa dünyada nükleer güç sahibi ülkeler ligine yükselmiştir. Bugün dünyada dört yüz yirmi iki nükleer reaktör faal halde olup elli yedisinin de yapımı devam ediyor. Avrupa Birliği elektriğinin yüzde yirmi beşini nükleerden elde ediyor. Geçtiğimiz yıl Avrupa Komisyonu nükleer enerjiyi yeşil enerji kabul ederek bu konudaki tereddütleri gidermiştir. Biz de Akkuyu ile ülkemizi bu gelişmelerin bir parçası haline getirdik. Projemize en başından beri destek veren Sayın Putin başta olmak üzere tüm Rusya Federasyonu makamlarına şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Santralimizin inşasında ve üretime geçme sürecinde görev alan Türk ve Rus tüm personeli tebrik ediyorum.
Sayın Devlet Başkanı, kıymetli misafirler, Akkuyu'da her biri bin iki yüz megawatt güce sahip dört reaktörü bir nükleer güç santrali inşa ediyoruz. Türkiye'nin pek çok önemli projesi gibi Akkuyu da milli bütçemize yük getirmeyen bir finansman modeliyle hayata geçirilmiştir. Akkuyu, Rusya ile aramızdaki en büyük ortak yatırımdır. Yatırım bedeli yirmi milyar dolar olan bu proje, Rusya'nın ilgili kuruluşu Rosatom tarafından tasarlanmış ve inşa edilmiştir. Projenin inşaatıyla birlikte bakım, işletme ve nükleer santraller için büyük önem taşıyan işletmeden çıkarma süreçlerinin sorumluluğu da yükleniciye aittir. Santralin tüm üniteleri peyderpey iki bin yirmi sekize kadar hizmete girecektir. Ülkemizin elektrik tüketiminin yüzde onu tek başına bu santral tarafından sağlanacaktır. Tam kapasite devreye girdiğinde burada yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretilecek. Hiç şüphesiz sadece bu özelliğiyle bile santralimiz ülkemizin enerji arz güvenliğine yaptığı eşsiz katkıyla stratejik yatırım unvanını hak ediyor. Doğalgaz ithalatımızın düşmesine yıllık bir buçuk milyar dolar katkısı olacak bu proje, milli gelirimizin artışına da olumlu yönde etki yapacaktır. Buradaki birikim ve tecrübe bizi ileride nükleer alanında daha farklı yerlere de taşıyacaktır. Proje kapsamında Rusya'da eğitim görerek santralimizde görev yapacak mühendislerimiz ve teknisyenlerimiz ülkemizin nükleer güç alanındaki insan gücünü zenginleştirecektir. Sayın Başkan'ın da az önce ifade ettiği gibi üç yüzü aşkın mühendisimiz Rusya'da o okullarda yetiştirildi. Akkuyu'da inşa ettiğimiz bu santrali planlarken ve hayata geçirirken önceliklerimizin başında güvenlik gelmiştir. Santralimizin altı Şubat depremlerinden etkilenmemesi, mühendislerimizin ve işçilerimizin işlerini ne kadar titizlikle icra ettiklerini gösteriyor.
Santralimiz ülkemizin bu alandaki mevzuatıyla beraber Uluslararası Atom Ajansı'nın Uluslararası Nükleer Güvenlik Danışma Grubu'nun ve Avrupa Birliği'nin şartlarını da karşılıyor. Bu projedeki tecrübemiz ışığında farklı bölgelerimizde inşa etmeyi planladığımız ikinci ve üçüncü nükleer santrallerimiz için de inşallah en kısa sürede harekete geçeceğiz. Akkuyu projesini yürüten ve burada yüklenici olarak görev yapan firmalarımızın altı Şubat felaketinin ardından depremzedelerimize sahip çıkarak gösterdikleri dayanışmayı da daima şükranla hatırlayacağız. Ve şunu özellikle ifade etmek isterim ki Rusya'nın Hatay'da kurduğu Sahra Hastanesi için özellikle milletim adına teşekkür ediyorum. Akkuyu projemizin üretim öncesi hazırlıklarının son safhası olan nükleer yakıt çubuklarının nükleer santral sahasına tesliminin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Santralimizin üretime başlaması sevincinde bu sefer yüz yüze buluşmak üzere sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim biz de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için çok teşekkür ediyoruz. Her iki lideri de Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'i yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha misafir etmek istiyoruz. Şimdi nükleer yakıt teslimat sertifikası seremonisine geçeceğiz. Sertifikanın teslimi için sözü Sayın Lihaçov'a devrediyorum. Sayın Lihaçov.
Хочу обратиться к президенту Российской Федерации. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу вас разрешить передать сертификат о завозе первой партии ядерного топлива на АЭС Аккую министру энергетики и природных ресурсов Турецкой Республики Фатиху Дönmезу.
Cumhurbaşkanına hitap etmek istiyorum. Ee, lütfen bu sertifikayı, e, Akkuyu sertifikayı e, Enerji e, Bakanı'na teslim etmenizi istemek istiyorum. Sayın Fatih Dönmez'e iletmenizi istiyorum lütfen.
Ben e, öncelikle izin izin vermeden önce ben e, şunu e, hatırlamak istiyorum. E, bundan beş sene önce e, önünüze büyük hedef koydunuz. E, ben e, bu hedefe e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümünde ulaşacağı, ulaşacağımızı, ulaşabileceğimizi söylediniz. Ben de çok hatırlarsanız e, zamana ihtiyacımız var. Gerçekten titiz bir çalışma gerektiren bir projedir. Her bir adım ölçüp biçmemiz gerekiyor. E, Yani bunu yapmakta zorlanacağız açıkçası dedim. Ama sizin kişisel çabalarınızla ve desteğinizle bunu başarabildik. Bu gerçekten büyük bir iş. E, Sertifikayı verirken ben tabii ki e, hayırlısı olsun demeden edemeyeceğim. Hayırlısı olsun diyorum. Buyurunuz, buyurunuz. Ee, tamamdır. Verebilirsiniz sertifikayı.
Evet, alkışlarınızla Sayın Lihaçov, Sayın Dönmez'e nükleer yakıt teslimat sertifikasını şu anda takdim ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi ikinci seremonimize geçeceğiz. İkinci seremonimize geçmeden önce Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Sayın Rafael Grossi'yi de sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Rusya Federasyonu Devlet Başkanı, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi de sembolik bir değeri olan barış için atom bayrağının çekilmesi için sözü Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmez'e devrediyorum.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, Rusya Federasyonu'nun çok değerli Cumhurbaşkanı, yüksek müsaadelerinizle Akkuyu'nun nükleer tesis statüsüne kavuşmasının sembolü, nişanesi olan barış için atom bayrağını göndere çekmek istiyoruz izninizle efendim.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı, değerli hanımefendiler, beyefendiler, barış için atom bayrağı göndere çekme onuru, nükleer sanayinin temellerini atan, onu geliştirecek ve Türk milletinin teknolojik kazanımlarını yükseltecek olan Türkiye Cumhuriyeti'nin üç kuşağının temsilcilerine verildi. Şu anda ekranlarınızda da görüyorsunuz. Bayrak direğine doğru yöneliyorlar. Türk milletinin üç kuşağı burada. Bu üç değerli isim tam altı sene önce iki bin on yedide bu dev tesisin inşaat çalışmaları başlarken de buradaydılar. Güçlü, kuvvetli bir alkış rica edeceğiz. Bu bayrak göndere çekilirken Artık Türkiye nükleer enerji kullanan seçkin ülkeler topluluğunun tam üyesi oluyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sıfır emisyonla elektrik üretebilecek Akkuyu Nükleer Güç Santral, Türkiye'nin iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefine sağlayacağı katkıyla da öne çıkıyor. Emeği geçenlere huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Türkiye yüzyılında yeşil enerjide yeni dönem başlıyor. Bu tesis sadece bugünün değil, yarının Türkiye yüzyılının tesisi olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı, efendim çok teşekkür ediyoruz. Teşrifleriniz, siyasi iradeniz çok önemliydi. Tensip buyurmanız halinde saygıyla sizleri uğurlayacağız efendim. Sağ olunuz. Alkışlar Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin için. Efendim bu aile fotoğrafını büyütmek isteriz. Protokol üyelerimizi de yine alkışlarınızla herkesi temsilen sahneye davet ediyorum. Buyurun.